<laughs> Benim lan yayın sahibi.
<laughs> Düşünsene ben atlıyormuşum böyle her şeyi. Hepinize merhaba arkadaşlar böyle.
<laughs>
Konuşturmuyormuşum sana.
Dur yayın düştü tamam. Hop şunu al şunu yap.
Ay benim sesim geldi lan.
Dur şimdi. Türk İş T R kabul ettik. Herkese tek tek davet atayım. İnşallah herkes biliyordur.
Sen ama de
Bak bir oyunda kreatif eşleştirmesi.
sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ben geldim hemen.
Hop gelenler var. Var mı gelen şu an? Bidi bidi.
De yayına da gelsinler ama.
Aynen. Bana abone olmayan almıyorum onu. Bundan sonra yeni kural.
<laughs>
Bir kişi gelmiş.
Tabi alma zaten, niye alıyorsun?
Mustafa Eren davet. O herkes girmeye başladı oyuna. Bekleyin şimdi. Tolefimi de davet edeyim.
Ben internetimi aldım bu arada.
O nice bro.
Ver, ver. Şimdi zaten ben bire kadar oturacağım. Daha da uyuyacağım ondan sonra.
<laughs> Mustafa nerede? Girmiyor bayağıdır.
<laughs> Mustafa bilmiyorum. Valorant'ı taktı herhalde o, bilmiyorum.
Olabilir. Dur gelenler var mı? Şu an beş kişiyiz değil mi?
Hı hı, bir kişi geldi.
Dur gelirler şimdi.
İnşallah.
Ben bu custom maçı inşallah başarabilirim. Geliyor mu? Dur davet atalım.
Dur ben de
Lobide davet attım ben.
Attın mı?
ben şöyle kostüm, havalı bir tane kostüm giyeyim.
Tamam. Kim çıktı lan? Yusuf grubuna gitti onun. O bir yorum.
<clears throat>
İhsan Berk Çayıroğlu.
Alo abi.
Aleykümselam kardeşim gel. Alo ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim abi.
İyi ben de bir şey soracağım sana. Custom maç açmayı biliyor musun?
Vallahi abi ım, bilmiyorum ama e,
Vallahi dediysen sen de bilmiyorsun ama. Dur dur bulacağız şimdi bekle. Gelen birisi biliyordur.
Oğlum error veriyor lan. Nasıl yapacağız biz onu?
Error veriyor açınca.
kodu oluşturmamız gerekiyor.
Oluşturduk da şey diyor.
Abi kodun varsa.
Oluşturdu.
Aradığın lama bu değil falan filan.
Ha.
Anlamadım onu. Dur gelen birisi biliyordur. Açmayı bilen vardır. Az.
Abi şey örneğin hangi modu açacaksan L ikiye tıklıyorsun özel seçenekler kodu yazıyorsun abi sen hazır veriyorsun.
Sonra herkesin mermisi.
Herkes hazır veriyor.
Ben de öyle biliyorum da hata veriyor ya. Anlamadım. Dur çözeceğiz. Belki az kişiyiz diye de olabilir.
Görevler gelmiş.
Yok yok abi alakası yok.
Dur bulacağız şimdi.
iki üç kişiyle de oluyor.
Dur bakalım. Daha gelen olacak mı? Dur bir böyle deneyeceğim şimdi. Yönetici kim? Ben miyim? Bedir Anzade herkes gelmiş lan. Ba- yöneticiliği versene Kaan bana bir.
Eyvallah. Şimdi tekliğe geldik. L ikiye bastık.
Bizim çıkmamız lazım ama.
Bence lazım değil. on beş sıfır beş. Açtım şu anda.
Hayır hayır, çıkmamız lazım bizim. Ee, kaç kişilik açıyorsan o kadar abi.
Ciddi misiniz?
Ee, biz kodu yazacağız abi.
Dur bakalım. Herkes bir gelsin, kodu söyleyeyim.
Sende kaç kişinin geldiği gözüküyor.
Bak kodu on beş sıfır beş yapacağım.
on beş sıfır beş.
Aynen on beş sıfır beş olacak kodda.
Hatta abi.
Alo.
Ama
Beyler custom maç açacağım. Şu an on kişi olduk. Yo sekiz olmuşuz. Matematiğim on beş tamam. Bir yayında üç kişi var. Dur bakalım.
Kreatif girmeyeceğiz mi abi?
Bro gireceğiz, ona da gireceğiz. Box fight da atacağız. Hepsini yapacağız. Saat ikiye kadar yayını açacağım işte. ikiye.
Yasin abi kombin yarışı da yapacağız değil mi?
Hepsini yapacağız da dur. Birazcık daha kişilerin gelmesi lazım şu an. Çünkü başlatırsak çıkamayız bir daha.
bir deneyelim şimdi.
Tamam beyler bak kod aleykümselam.
Selamünaleyküm abi.
Bak kod on beş sıfır beş. Aşağıya da yazıyorum. Bir saniye.
Ama odada tek ol bak. Odada tek ol.
Solo mu? Yoksa ne?
Ben çıkacağım şimdi. Ege Berkümler aleykümselam.
sıfır beş on beş mi?
Geri zekalı on beş sıfır beş.
on beş sıfır beş.
Beyler çıktım ben kuruyorum. on beş sıfır beş unutmayın.
Tekli yap, tekli yapmayı unutma.
Aynen.
E, tekli mi?
Tekli yapacağım.
Çiftli yap, çiftli.
Tekli
Az kişiyiz, tekli
Aynen
tekli oğlum.
yapacağım.
Çok az kişiyiz.
tekli yap.
Az kişiyiz. Çoklu olunca yaparım.
Tam tek bir yer mi var yoksa her yer mi?
Her yer yapacağım herhalde. Bilmiyorum ki nasıl yapacağım. Deneyeceğim. Bekleyin.
Bence
Şimdi buna geldik. üç yorum olmuş. üç kişi, dört kişi gelmiş. Hoş gelmiş. Şimdi on beş sıfır beş kabul et. Haydi bismillah. İnşallah herkes basmıştır hazıra. Hadi bakalım. Sıra var. Oğlum olmuyor, delireceğim. Oğlum bu niye olmuyor? Birisi bana yardım etsin. Abi oyunu açayım bekle kral. Bekliyorum on beş sıfır beşte ama ben onu niye açamadım bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Çözmeye çalışıyorum. Açabilecek varsa şunu açsın oğlum. Ben niye açamıyorum bunu ya? Birinin odasına katılacağım, ona da katılamıyorum. Kuyrukta bir kişi var diyor. Ama ben çok sal ya. Neyse ben tek tek yine hepinize davet atayım ya. Oğlum olmadı ya. Hata veriyor. Ben bunu çözemedim. Şimdi herkese tek tek bir davet atayım.
Yusuf, Sarı Yusuf sen geleceksin dur. Aynen Ahmet, şimdi onu yapacak bir şey yok. Oğlum olmuyor ya.
Abi hata veriyor.
Bro olmuyor. Aynen bana da hata verdi. Niye verdi? Açabilecek var mı aranızda? Ben niye yapamadım bunu?
Benim YouTube kanalım yok ki abi.
Arkadaki yayını biraz kısın da. Oğlum ben niye anlamadım ya ben bu işi? Of Allah, çözeceğiz bunu. Kaç?
Abi.
Efendim olmadı değil mi? Olmuyor ama.
Hayır olmuyor abi. Abi siz yapmışsınız, kodu oluşturmuşsunuz belli de e, açmıyor abi.
Ege gitmez, gelebilirsin kardeşim de. Oha çok kişi olduk da oğlum benim bu kastımı açmam lazım. Bilen yok mu lan yayında? Ege gitmez gel Kanspor ekle.
Oğlum hata veriyor lan, ne yapsın? Yapamayız ki.
Bana da hata veriyor. Oğlum kodu da yazıyorum normal aynı şekil.
Hadi kreatif girelim.
Oluşturmuşum da. Niye hata veriyor?
Aynen abi kodu oluşturmuşsun. E, kuyruktaki oyuncular, örneğin lobide kaç kişi varsa kuyruktaki oyuncular diyor, bir kişi diyor.
Ali, Ali bak kreatif bu skin'i giysin e, bizim takımdan.
Aynen bana da aynısını diyor. Bir kişi diyor. Onu çözmek lazım.
Abi birisinden çok ses geliyor ya.
Ali ile bak bunu giy bunu.
Beyler arkadan
Musa ben senin skinini giyiyorum, tamam mı?
durun oğlum, bir bağırmayın. Daha gelecek çok kişi var da. Biz bunu nasıl çözeceğiz ya?
Kaan. Alo custom girelim ya.
Geleyim mi? Ege gitmez gelebilirsin. Oğlum beceremiyoruz. Dur. Bilen birisi çıkar belki. Tolet biliyordu.
Sorun değil abi ya.
Oğlum
İki play ya da duo.
Çiftli.
Ya bir durun, olmuyor diyoruz.
Ne çiftlisi lan anasını.
Ege gitmez. Gel, gel dedim de duymuyorsun herhalde.
Ali bu skin'i giysene.
Bir saniye. Şöyle sana da davet atalım.
Ali bu skin'i giy.
Oğlum bunu çözebilecek hiç koca yiğit yok mu? Koskocaman burada. on, on iki kişi olduk. Yuh. dört, sekiz, on kişiymiş lan, on iki değil, yine matematik geldi.
Ya Ali benim skinini giy. No.
Şuna davet at. Şuna da davet at. Beyler C S map'imi açayım, custom yapamadım.
Kaan sana hediye yollarım.
Yoksa box fight mı atalım?
Box box.
Box fight ya abi.
Bu ben şey yapalım ya.
Box var.
Zone Wars açmıştık ya dün abi. Zone Wars dün.
Dünkü zone varsa açacağım da.
Zone Wars çok kasar ya. Zone Wars çok kasar.
Şu an F P S'in içinden geçer zone varsa ya.
Hayır, on altı ve
Box fight abi.
Box fight mı? Tamam.
altı, dokuz ve dokuz atalım.
Aynen kliksin. Abi kliksin klik.
Ne dokuz ve oğlum.
sekiz ve sekiz atalım bir kere.
Dur yaparız onu da.
Olmuyor ki.
Allah Allah ya.
Dur şimdi. Ha, oğlum dört dört dört.
Hello?
Yuh lan çok kişi olduk.
altı ve altı. Aynı anda yap.
Besibus kim ya? Aç şunu.
Şu an on iki olduk.
Abi Besibus atsana gruptan.
Daha gelen olacak. Kime?
beş beş.
Besibus.
Ya.
Bu Türk değil abi, bu Türk değil, bu Hollandalı.
Yeni kazanma.
Ha?
Hangisi oğlum?
Abi hazır çekelim mi?
Bir dakika. beş.
Besibus var ya abi, Besibus.
Tükürdüm onu buradan. Tamam.
Tamam abi, grubu şey yapsana yani dolunca e, şey özel.
Gizli yapacağım. Yapacağım.
Yoksa, yoksa bir daha gelir.
Dur. Gelen birkaç kişi daha olacak.
Tamam bağırmayın bağırmayın. Sessiz.
Aha yeni geldi.
Yine geldi.
Hallo.
Allah'ın.
Besibus.
Reis. E, exit please.
Besibus Türkan Türkiye.
Çıktı mı?
Iedereen zit rustig te joinen.
Oğlum senin ananı bellerim şimdi. Küfür etme bana göt herif. Siktir lan.
Ne oluyor?
Küfür ediyor oğlum lavuk. Attım da. Birileri de geliyor şimdi. Gelen iki kişi daha olacak da.
Hadi oynayak ya.
Ya bu, bunu abi bunu şey at şunu şey yap ya gizli yap.
Bu gelen de mi yabancı?
Yapacağım herkese ya.
Gizli yap
Oğlum,
Bu kim lan?
beş saat
oğlum herkes bir kapasın mikrofonları ya.
Ben herkese sorayım.
küfür ediyor ya oğlan ya bize.
Başlattım beyler. Attım adamı da. Oluştur.
Ne yapacağız?
Başlattım. Basın hazıra. Bir box fight atalım.
Ben herkese
Beyler çok ses oluyor ya.
Sonra Dust iki atalım.
Abi.
Abi bildiğimizi atsana bildiğimizi.
Hadi dans edelim ya. Yasin şu en arkadaki kim?
Bakacağım. Reis senin şimdi ananı bellemek istemem ama.
Futbolcu skin abi.
Yasin şey
Özel yaptım.
Abi direkt özel yap abi grubu.
Yaptım yaptım. Özel şu an oluyor.
Ha özel tamam. Gelemez abi.
Efendim dur, hep bir, hep birazdan konuşmayın dur.
Ali.
Efendim.
Ya beyler ben herkes bir mikrofonu kapatsın, çok ses oluyor. Başımız şişti ya.
Neden konuş grupta? Yasin abi danslık atalım Yasin abi.
Ali bu karakteri giy Ali.
Tamam Dust ikiyi de açacağım da önce bir e, box fight atalım, ısınalım, onu açalım sonra.
Grupta altı Yasin abi. Boksayt'ta nasıl oynayacağız oğlum?
Clicks'i aç abi Clix.
Boksayt'ta
Rahat ol. Oğlum bir harbiden on iki kişi olduk lan.
Boksayt'ta oğlum nasıl yapacağız?
Şey
C S'de altı ve altı yapalım.
Dur ya, ayarlayacağız şimdi.
Evet aynen. Abi kombin yapsana. Çabuk yapalım.
Onu da yapacağız bro, daha erken dur, açıyorum. Herkes hazıra bassın. Bastı mı? Bu niye açılmadı?
Bence Yasin abi şu an danslık
Abi herkes hazır ama
Ve eşleştirmenin tamamlanması bekleniyor diyor.
eşleştirmenin tamamen
Oluyor.
Bekleyelim bakalım dur. Var.
Yasin abi dastık alıp Yusuf'u Burak'a bana ver yeter.
Tamam.
Dur bakacağız, dur açılsın bir. Heh açıldı. Açılıyor şu an. İçerik yükleniyor.
Bize üç kişi gerek.
hazır vermemiş abi birisi de ondan herhalde.
Yok herkes verdi.
Vermese bile açılır ya.
Ali adı neydi?
Oğlum ka- oyun kaldırmadı lan bu kadar kişiyi.
Bak Yasin abi.
Ya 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 ya
Bastım oğlum ben. Hata verdi dur. Sıra var, bekleme açmıyor.
Gruptan konuş Ali bir. Söyle yine.
oldu abi.
Gruptan
Başladı tamam.
Abi herkes konuşmasın oynamıyor ya.
Fatih
Evet
Aynen beyler
gelsin
ya.
böyle.
gelmesin.
Ya bir, bir mikrofonu kapatsın birileri.
Bir herkes aynen.
Konuşunca açarsınız.
Herkes bir kapatsın mikrofonu.
Aynen.
Çok ses oldu çünkü karışıyor sesler.
Çok yankı yapıyor.
Ben herkesin sesini kıstım. Tek şeyin sesini kıstım.
Geldim kral. Case bu adamsın. Bekliyorum.
Bana. Abi ben custom'ın nasıl olduğunu abime sordum abi.
Tolef davet atsana abi. Atıyorum Tolef de sen çok attım sana. Bir dakika beyler.
Alo altı ve altı atalım.
Oğlum onu nasıl atacağız?
Ya oğlum sıra sıra atacağız işte ya.
Bana açıkla bir tane map'teki altıya altı. Hepsini yapacağız. Durun bir.
Oğlum hepsini sırayla açıyoruz.
A-
Tek
altı ve
Ya da
tek
abi.
altı map yok ki, en çok dört ve dört atılıyor.
kapasın ya.
Ya sen
Durun durun.
Abi custom'ın nasıl açılacağını abim
Çıldır zorla girin.
Bir dakika.
biliyor.
Biliyor mu nasılmış? Bir söylesene.
Durun be.
Ben attım
Herkes
Bir dakika herkes bir sussun.
Gidip sorayım mı abi?
Bana
O dünkü oynadığım
Ya tamam.
sorsana bro bir. Sor bir.
Ha herkes sus.
Tamam abi bir dakika.
Herkes bir sussun. Tolef sana davet attım da niye gelmedin? Bir dakika tekrar atıyorum. Gel bro attım.
Lan tuvalet mi? Yedi tuvalet.
Girmeyin şu an. Bekliyorum custom maçı nasıl açılacağını.
Doğru alakası.
Tolef hoş geldin bro.
Nerede?
Tolef ses geliyor mu Tolef?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam.